Bu gösterdiğim figürü yere ters köprü kurarak da yapabilirsiniz. Kolaydır. Korkmayın, deneyin. Unutmayın, Oriental sizi asla yaz başı beyaz bıngıl vücuda denediğiniz bikini gibi hayal kırıklığına uğratmaz. Oriental sizi asla silikon askısı kopan sütyen gibi yarı yolda bırakmaz. Oriental candır. Şimdi sıra geldi. Patenti bana ait olan su içerken rahatsız edilen flamingo figürümüze.
Dur kız. <laughs> Bakalım neymiş benim hareket.
Tek ayağımızı alıp bir yükseltinin üzerine zarifçe uzatıyoruz. İki elimizle ayağımızın üzerine kapanıyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru sıvazlayarak küçük gıdıklarla <laughs> baldırımıza gelene kadar. Ön kapağın yarısı komple uyarı. Bu D V D'yi kimse almaz. Bu kadar uyarıyı görünce başıma bir iş gelmesin diye resmine bakmaz insan ya.
Ya baby'm en azından annemden Vasfiye teyzenin tazminat parasını alacağız.
He, tonumuz ayağımızda kalacak, o da bir şey diyor. Sıfıra sıfır. O kadar hayal kurup başladığımız yere döndük. Şimdi sıra geldi figürümüzün son aşamasına. Kafamızı mümkün olduğunca sert ve çabuk hareketlerle öne arkaya atıyoruz. Bir, iki, üç, haydi! Hop, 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 hop! Aa! Allah! Allah! Boynum lan!
Zerrin, söylesene Tülay'ın hayatında kim var? Ben her şeyi biliyorum zaten de.
Biliyorsa bana ne soruyorsun abi? Hadi naş.
Kim bu herif? Tanıdık mı?
Ya tanıdık tanımadık. Genç güzel kadın normalde boşta kalmaz ki. Sizin olayınız çoktan bitti ki zaten.
Memeli hayvan! Tülay beni o herifle aldattı. Hesap, kitap, takvim, bizim ayrılma tarihimiz falan bunu gösteriyor. Herifi döveceğim. Onun için soruyorum kim?
Hep dövüyorsun, sövüyorsun, bağırıyorsun, herkesi üzüyorsun, ortalık karıştırıyorsun ya. İnsanoğlunu rahat bırak be abi.
Lan sana mı kaldık? Sanki ben kendim öğrenemem.
Ya salla gitsin artık, kız kaderi neyse yaşasın. Ay şuna bak, el kadar adam dünyada hacminin beş yüz bin katı tarifat yapıyor ya. Şuna bak.
Şşt, bana bak. Deli olan nerede? Sıkıldım. Gelsin de ona I Q testi yapıp aşağılayacağım.
He gelecek gelecek. Sen çayını içti teyze.
Muammer amcacığım, Vasfiye teyze sizi çok özledi. O küfretmesi şey değil ya, o ilaçların etkisinde. <laughs> Gelininize de söyleyin, bak resmine bakıp ağlıyor. Ağlıyor. Kadın burada sefil oldu. Benden duymuş olmayın. Yani yetmiş iki saat kıpırdamadan yatması çok yanlış bir tavsiye. Yatalak olacak kadın, yazık. E, paranı satın alabileceği en iyi sedyeyi alın getirin. Bu emaneti sonra götürün. Allah peygamber aşkı için. Gelmez mi? Gelmeyecek hali mi var? Eridi bitti kadın amcacığım. Sürekli uyuyor.
Senin Einstein'lığına da, izafiye teorine de, kılavuzu kargolanın burnu pislikten çıkmazmış. E garanti.
Hey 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 hey. Galaya iki biletim var. Biletleri sana vereyim mi dedin? Ne dedin ya sen kıza?
He, biletleri sana vereyim, yengenle git dedim. La ilahe illallah. Senin dediğini birebir ezberde söyledim ya.
Söyle bakayım.
Galaya iki biletim var, gitmek ister misin?
Ah Kardo, beraber gitmek ister misin diyecektin. Beraber.
Öyle demedim ki. Spesifik olmadın ki. Yaktın beni ya. Şu an seni çekip vursam hakkımdır.
Hey, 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 hey. Ah reis hiç serin değil. O tarz değiliz. O tarz değiliz. Çekip vurmacalı değiliz. Krizi fırsata çevireceğiz.
Orta Doğu ile Orlando bulup Japon felsefesi peşinde. Sen benim koskoca fırsatımı krize çevirdin ya.
Reis okey. Oh. Bir bilet daha ayarlayacağım. Akşam full şık giyinmeceli, galaya akmacalı.
Ee, kıza uzaktan el sallamacalı.
Bro, kız eski kafalı dedin. Fırsatta uzay. Yengesiyle tanış, ailesine yanaş, kaleyi içeriden fethet. Bingo!
Tire gayreden gireyim ha. Kriz yöneten bir tarafım var. Takdir ediyorum onu.
Merhaba kızım. Oh.
Hoş geldiniz babacığım. Ya hazır yakındayken bir kahve içip çözüm bulalım. Çünkü iş büyümüş.
Ne olmuş tam olarak? Ne durumda orası şu an?
Şöyle ki... O Çiğdem cadısı bu ülkede oldukça ekonomik gelişme falan beklemeyin. Bereket kaçırma büyüsü gibi kadın. Ay, Mısır'a gitse Nil Nehri kurur.
Canım işte maddiyattan önce sanat tarihini düşünüyorlar yani. Haklılar da yani bir yerde.
Bir yerde nerede? Benim inşaatımda haklı değiller. Niye? Çünkü ora bizim.
İnşaat geciksin de baban Yıldırım Beylere rezil mi olsun Rıza?
Ya hem paraları yok. Nişan nerede olacak meçhul. Hem istiyorlar biz de kazanmayalım.
Haset işte haset.
Yok yok. Servet düşmanlığı bu.
Ne istiyorlar benden kız? Ay ne yaptım ben onlara?
Allah.
Kültür düşmanı bunlar.
Yarın gideceğiz o buldozerin önüne yatacağız.
Aman anneciğim boş verin ya, evde yatın. <laughs> Siz mi kurtaracaksınız memleketi?
Aa, evet, biz kurtaracağız.
Ay ne lumpen laflar ya. Niye böyle oldu bu kız?
Yarın sen de geliyorsun buldozerlere karşı durmaya.
Ay, ben yarın ama İpek pijama almaya çıkacağım.
Ay hala alınmadı mı onlar? Aa çıldıracağım vallahi. Ayrıca ben o Rıza'yı pijamalı gördüm terasta. Resmen görüntü kirliliği. Hiç alma daha iyi.
Pijama ne zaten? Dede kılıklı adamla nişanlanıyor yahu. Ay, ay.
Gaz verme annemlere Vasfiye teyze ya. Gerçi ben senin bunu niye yaptığını biliyorum da.
Aa, herkes biliyor. Çiğdem bana nunçakuyla ninja gibi saldırdı. Doğuştan cani. Timur Bey de suça itiyor.
Hayır. Sanatı tarihi koruyorlar. O eserler müzelikmiş.
Sen de ananı babanı koru. Bunlar da müzelik.
Bir ipek pijama alacaklar, iyisini alsınlar diye bütün gün Deniz'le taban teptim.
Tepme anne, tepme. Kız da bunaltıyorsun. Tepme.
Ya sen kimin tarafındasın Rıza? Resmen özel mülke girdiler. İşgal ettiler. Ayhaneye tecavüz ettiler be.
Yarın dozerle giriyorum. Bitti. Temel artıkım beklemez.
Baba müzeyi bekleseydin ya. Aa vallahi olmaz. Hayatta izin vermem.
Servet, sen <laughs> pijama alacağım diye ömrünü tüket. Bu hain evlat Ökkeş. Hayır, ipeğini alsan ne yazar? İçindeki mal belli. İnsanı pijamadan soğutur.
Ay! Ne var ya? Niye sürekli geliyorsun?
Daha gelmedim ki ben. Ama yoldayım. Gelecek program.
Antipatik kız çocuğu. Ya derdin ne? Çık rüyamdan ya. Ya ne istiyorsun benden?
Hmm, şey, ne şey, ah, senin köfte gibi kızarmanı, biber gibi patlamanı istiyorum Gülistan teyze.
Ya sadist misin, nesin? Koca kafalı.
Sen de koca... Bana bak, benim annem Tülay, babam da Selahattin. Bana kimse onun bunun çocuğu muamelesi yapamaz. Çekil oradan. Annemler evlenecek. Senin ağzını yırtarım ha.
Bana bak. Rüya sekansı filan dinlemem. Çarparım ağzına bir tane ha. Gitme.
Ters yapma lan bana. Senin gırtlağını sıkarım Gülistan teyze. Sıkayım mı? Sıkayım mı? Sıkayım mı?
<laughs> Ya git ya. Ben artık uyanmak istiyorum ya lütfen ya. Ben artık uyanacağım ya lütfen.
Ağlama. Sen zaten yalnız öleceksin. Tapir suratını kediler yiyecek. Geberteyim de kurtul. Sıkıyorum. Sıkıyorum.
Al bak bak. Yüzük Gülpembe, Gülistan, katil bebek Chucky ile başa çıkılır mı ki? Uyan be! Tosur tosur uyuma! Kalk Selahattin!
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Deprem, yanardağ. Ne?
Senin hayatında deprem olacak. O Tülay mı ne ahlaki düşük kadın. Hamile ha?
Ne? Ne? Lan uyku sersemi. Ne bu ya? Tülay hamile miymiş?
Evet, ayak yapma. Duba gibi olmuş zaten, halinden belli.
Hamile. Kesin miymiş ya? Kimdenmiş?
Vallahi benden değil. Ama senin halinden, tavrından, kavgalara girmenden, manik depresifinden anladığım kadarıyla...
Senden. <laughs> Ay kabusum oldu ya. Evimi, yuvamı, ocağımı yıktı. Onun da yuvası olmasın inşallah. Hiçbir işi rast gitmesin ya Rabbim. Dünyada ahirette gün yüzü görmesin.
Yeter lan! Yeter be, sus be! Ümmü Gülsüm gibi gırtlak var. Ben o kadınla şey etmeye, görüşmeyeli aylar oldu ya.
Ha. Görüşmüyordunuz yani. Haberin yok muydu hamile olduğundan?
Yok, haberim yok ya. Vallahi şimdi sen söyledin, ben şoke oldum yani.
Hmm.
Yani çünkü e, evli olmayan birisinin hamile kalması toplumsal e, ahlak açısından beni şok etti.
Seninle bir alakası yok diyorsun ha?
Yok, benden değil. Kimden acaba? Hani şey açısından diyorum, ahlak açısından Sabi'nin babası belli olsun diye ben şey yaptım. Yazık.
Allah rahatlık versin.
Sabi'nin babası.
Nursel güzel. Nursel sarışın. Nursel'in beyi zengin. Neden Nursel yirmi bin liracık verip bir dans D V D'sine sponsor olmasın?
Şimdi kahvaltıda ağzımı bozmayayım diyorum ama bir yerde bu karı aşuftenin teki be oğlum.
Anne lütfen ya.
Ama öte yandan öğretmenliği de varmış, görüyor musun? Aha, e öğretmenliğe saygımız da sonsuz. Ne yapacağız? Sor bir. Niye içiyor Nursel?
Niye içiyor Nursel?
Hep bu çelişkilerden içiyor. Görüyor musun şu yaman çelişkiyi?
Ha, görüyorum. Aslında Zerrin'in sanatı da bünyesindeki zıtlık ve çelişkilerden doğuyor.
Evet, kalçası üst tarafına göre çok geniş ya. Bu zıtlık olmasa iyi göbek atamaz.
Ha, ben de aynen onu kastettim zaten. Muhterem validem, eğer izniniz olursa Zerrin D V D'nin kapağına size bir teşekkür yazısı yazmak istiyor.
Aa, <laughs> niye kız? <laughs>
Su içerken rahatsız edilen flamingo figürümün ilham kaynağı meğer annemmiş. Öyle de anladın. Ne diyecekmişim bakayım?
Çünkü kendisinin su içerken rahatsız edilen flamingo figürünün ilham kaynağı sizmişsiniz.
Hadi be. Ne zaman su içtiğimi görmüş lan. Paso viski içiyorum ben. <laughs> Aynı gülüyorum kendime.
Muzip kadın. İşte uzun bacaklarınız, gösterişiniz, zarafetiniz kendisine bir flamingoyu hatırlatmış.
Helal be. Elin dansöz karısı değerimi anlıyor, baban anlamıyor. Görüyor musun? Şş, bir de babandan ilham alıp suya çömmüş, geviş getiren öküz figürünü bulsun Allah aşkına.
Ay ne gülüyorum size. <laughs> Siz isterseniz de yapmaz mı validem?
Sabah yeni uyandım ya, dalgınım. Bunu çıkarmak için kaç para lazım dedin de demin?
Evet, ekrandan severek takip ediyorum ben sizi fakat hiç boş vaktim yok. Evet, Çağatay Koç'tu, Emir Danışman, Deniz Alsancak. Hepsi benim eserim. Deniz ilk tanıştığımızda obezdi.
Şş, Tülay kimden hamile lan?
Ee, herhangi bir randevu iptali olursa ben size döneceğim. Evet. Hamilelerle ben yürümüyorum abi. O başka bir branş.
Lan kim kime yürüyor lan? Oğlum, Tülay hamileymiş. Kimden diye soruyorum.
Senden?
Hayır.
Bendeki tüm bilgi bu.
Allah'ıma kitabıma vaziyete el koyuyorum ha. Beşte doktor randevusu aldım. Beraber gidiyoruz. Benim doktorum ayrı, seninkisi ayrı. Senin doktor iç hastalıklara bakıyor.
Gitmem. İçimin hastalığına elin herifi niye bakacak ya? Daha ben içimi görmemişim. Oh! Bu ne, bu ne be?
Ha, işte o ajandanın hatırlatma mesajı. Beşte doktor.
Bu kız kimle takılıyor ki? Üç dört aydır yüzüme bakmıyordu. Demek bir hıyar var. Bulup döveceğim. Kızı da hamile bırakmış. Kaç aylık acaba?
Ben spor hocasıyım abi. Jinekolog değilim.
Yo, spor hocası değilsin.
Artık öyleyim.
Eğitimin var mı?
Üniversite terk.
Spor eğitiminden. Sonra milleti sakat bırakma.
Ya sen niye şomazlı şomazlı konuşuyorsun ya?
Hayır oğlum, oluyor böyle şeyler ya. Sonra da sana tazminat davası.
Aa, benim işlerim tıkırında abi. Akşamüstü benimle gelip röportaj yapacaklar. Çılgın atıyorum ben. Fihi! Sen kendi derdine yan.
Gitme, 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 gitme. Beni burada yalnız bırakma. Oğlum buldozerin önüne geçeceğim. Ona gidiyorum lan.
Ya buldozer ne ya? Buldozer ne? Bu şimdi kulağıma üfleyecek, uyuşturacak, yiyecek beni, yiyecek. Bu yalnız bırakma.
Tamam, korktuğunu belli etme. Çok acil bir durumda olursa Asiye diye bağır. Tamam mı? Hadi dayım benim. Hadi. Hadi dayım benim.
Korkunun ecele faydası yok. Şu ayağımı bir ov bakayım.
Bravo. Hay Allah'ım ya. İşiniz gücünüz zarar ziyan. Hep oturun siz böyle, hep oturun.
Siz de hep yıkın, hep.
Azizim kendinizi yormayın. Buldozer giremez. Biz burada oturacağız. Hava da güzel, acelemiz de yok.
Bir çivi çakılmasın değil mi memlekete?
Çakın da kafamıza çakmayın yani.
Heh geldin mi oğlum? Bak işte görüyorsun durumu. İş durdu. Git hemen polis çağır, zabıt mabıt bir şeyler tutturalım.
Ee, yok ben şey yapayım dedim. Oturmaya geldim yani.
Oturmaya mı geldin?
Ya böyle oturmaya mı geldik ya derler yani. <laughs> Onun cevabı evet. Bugün oturmaya geldik. Örtü getirmeyince oturma eylemi böyle biraz çömme tarzı oldu ama. <laughs>
Yazıklar olsun, hiç beklemezdim senden, hiç.
Baba şimdi Deniz gelmedi, annemle bohça alışverişinde ya.
Aferin kıza.
İnanılmaz.
İşte ben bari ben geleyim dedim hani durum bir bir olsun diye. Yalnız ne zahmet ettiniz ya vallahi. Hay Allah, tüylerim diken diken.
Ay otur otur, yay otur. Şu görüntüye tahammülüm yok. Tamamen estetik sebeplerden dolayı veriyorum şalımı.
Bak bir dakika içinde gitmezseniz vallahi buldozeri çalıştırıyorum.
Sıkıysa çalıştır.
Rica edebilir miyim? Teşekkür ederim.
Çert! Kaba kağıt!
Mersi.
Bu yaptığınız yasa dışı bir hareket, derhal inşaatı terk edin.
Yasa dışı değil, atma.
Biraz yasa dışı gibimsi ama.
Olur böyle şey ya, biraz hamile gibi.
Yapma bu koşu yapma. Sen nişanı nerede yapacaksın onu düşün.
E, eylem dediniz, tamam dedik. Ama özel problemlerinizi bağıra bağıra tartışıyorsunuz. Ayıp. Çocuk uyuyor ya.
Hem Osmanlı hem Roma ha?
Babacığım anladığım kadarıyla burası bin yıl kadar İstiklal Caddesi kadar işlek bir yermiş ya. Kazdıkça çıkıyor.
Olaylar molaylar. Şimdi gazeteciler de gelir oraya. İnşaatı durdursak bir türlü, durdurmasak bir türlü. Of!
Babacığım şöyle ki benim aklımda bambaşka bir çözüm, farklı bir otel konsepti ve bir tanıtım fikri belirdi ama...
Of! Ah! Ver ver. Of! Bıçak sokuyorlar gibi lan.
Ha, hala da doktora gitmeyelim diyordum bak.
Ah!
Kalk abi Allah'ını seversen kalk.
Ah!
Kalk. Kalk. Allah'ını seversen. Gideriz şuradan azıcık ileride.
Of!
Hadi. Hadi yavaş yavaş gideriz.
Ah!
Gel.
Hoş geldiniz doktorlar, hemşire hanımlar, gelinler. Hoş geldiniz. Emanetiniz şurada. Tek parça halinde sedyeye koyun. Ondan sonra da size bol şans anam. Şurada. Perişan oldum, perişan. Bu iki gün yetmiş iki saat oldu ya. Vallahi çağırdım, kimse yok yani.
Bakın, ondan geriye sayacağım. Çıkmazsanız çalışıyor buldozer. On.
Size de bir şey ikram edemedik ya. Bir çay may bir şey alır mısınız?
Oğlum salaklaşma. Dokuz.
Bir saniye. Merhaba canım.
Ah, iyi ki geldin kızım, bak görüyorsun durumu işte.
Bir alabilir miyim?
Aa.
Canım merhaba. Akşam saat dokuzda hep birlikte burada buluşuyoruz. Gazeteci arkadaşlar da gelecek. Karakaş İnşaat olarak çok önemli bir açıklamamız var. Oldu. Kolay gelsin.
Ya arkadaşlar ben bir kişi röportaja gelecek diye bekliyordum böyle. <laughs> Medya izdihamı olacağını bilmiyordum. <laughs> Okey. Ne yapalım?
İzdiham değil de mahallenin paparazileri görüntü alacak. Şu an haber sıkıntısı varmış.
İzdiham daha güzel gelmişti kulağa. Ee, neyse. Buyurun.
Sizi ilk kez Deniz Alsancak ve olgun yaşta bir hanıma spor yaptırırken tanıdık.
Deniz eskiden obezdi.
Sorulardan biri şu. Her yaşta spor yapılabilir mi?
Tabii ama bilinçli bir uzmanla. Mesela benimle. Benim spor ve beslenmeye yaklaşımım... Aa, o ne be?
Bu sizin spor yaptırdığınız o hanımefendi.
E yok, o spordan değildir. O kalp krizidir veya ecel mi yoksa?
Bel fıtığı, yanlış spor sonucu.
İç hastalıklar orası.
Sen ne doktoruna gidiyorsun ya? Hamile misin kızım sen?
Hayır lan! Yedi kilo almışız. Ekmeğe dadandığımızdan göbekten almışız. Oldu. Her gün diyetisyene gidiyor.
Ha, hadi be. Az az sık sık mı yiyorsun?
Yok anam ya, çok karışık. Mayalı, asitli yiyecekler. Ay içim dışım turşu oldu ya.
Oh.
Abi iki büklüm oldun. Çal şu kapıyı Allah'ını seversen.
Tamam tamam.
Günah.
Spor eğitmeni bu yaşta çok ters hareketler yaptırmış.
Ben değilim o. Aa, ben öyle bir şey yapmadım.
Bora Bey, spor akademisi eğitiminiz var mı?
Şimdi altıdan sonra bir şey yemiyoruz. Olay bu. Al işte sana manşet.
Sorumun cevabını alabilir miyim?
Benim üstüme mi kalacak ya bu olay? Zaten böyle E T gibi bir kadındı o ya. Doğuştan fıtıktı o.
Hadi arkadaşlar.
İyi be. Aman. Size kalmadık. yüz yirmi yedi buçuk gram avokado yiyin siz. Müstahak size. Lan!
Vallahi boyunluk bile çok yakışmış yani anneciğim.
Allah o zerrini kahretsin. O kör olası flamingonun da neslini tüketsin inşallah. Böyle oryantal dersine beş kuruş vermiyorum.
Anneciğim zaten D V D'lerin üzerine eksi elli yazıyoruz, merak etmeyin. Hani yaşlılara yasak diyerekten.
Eksi elli ha? elli yaş üstü yaşlı oluyor yani.
Yok yok. Z- zaten Zerrin bu konuda çok büyük bir ayrımcılık olduğunu düşünüyor.
Sonra niye içiyor Nursel? Sharon Stone'a gelince taş gibi karı. Bizim ondan eksiğimiz yok, fazlamız var. Ama Nursel olunca bir çekememezlik, bir elli yaş üstü yaşlı lafı. İşte bunlar içiyor Nursel.
Ha Sharon Stone yüzünden. Anneciğim siz ondan daha güzelsiniz ya.
Kanıtma. Yirmi kuruş vermiyorum. Kalça çıkığı olana kadar oynasın, kendi biriktirsin paçoz.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.